Komiser!
Müracaat belgenizi kaybetmeniz önemli değil. Kurs hakkını kazanmışsınız. Fakültede ücretsiz yemek yiyecek, yurtta ücretsiz kalacaksınız. Doğru. Doğru ama 2 ay önce gelmişsiniz İstanbul'a. Burada bir akrabanız varsa ne âlâ. Yoksa...
Evet. Yoksa?
Yoksa geldiğin yere dönersin.
Dönemem. Umutlarını kıramam. Sevinçlerini söndüremem dedemin.
Ne ilgisi var dedenizle dönüşünüzün?
Var. Dedemin kötü günlerimiz için biriktirdiği son parayla gelmiştim İstanbul'a. Dolandırdılar beni. Çaldılar son umudumuzu. Dönmeyi bırakın. Aç bile kaldım. Anlayamazsınız. Tanıyamazsınız dedemi. Bu durumda dönmem zavallı ihtiyarın yıkılışı olur. Bir iş bulamaz mısınız bana? Bir iki ay için. Ne olsa yaparım.
Bana kalırsa işçi bulma kurumuna gidip bir iş bul kendine. Ben de bunca yıllık memurum kızım. Üstelik de ay sonu. Önce şunu al, karnını doyur bana kalırsa.
Şansınız varmış. İstanbul'un tanınmış ailelerinden biri yazlık evlerine 2 ay için yardımcı arıyordu. Henüz kimseyi bulamamışlar.
Teşekkür ederim.
Adınız?
Elif.
Tahsiliniz?
Ailemin durumu müsait olmadığı için ilkokul 4. sınıftan ayrıldım.
Orası önemli değil. Önemli olan çalışkanlığınız. Hemen müracaat fişinizi hazırlayayım.
Canım dedeciğim. Büyük Allah babacığım affet beni. Aç kalmamak, hayat savaşını başarıyla sürdürmek için yalan söyledim ilk defa. Affet beni dedeciğim. İlk mektubumu geciktirdiğim için sağ salim indim İstanbul'a. Seni çok, pek çok seviyorum dedeciğim.
Ben de.
Seni çok özledim dedeciğim.
Ben de çok özledim.
Sana söylediğim gibi hiç yalnız bırakmayacağım seni. Hiç mektupsuz bırakmayacağım.
Olur benim canım kızım. Olur bir tanem.